Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Avrupa Tarihi denemesi çözeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Avrupa Tarihi ile ilgili sınavda en çok sorunun geldiği sosyal bilgilerde konu olma özelliği taşıyor. Avrupa Tarihi ile ilgili geçen sene 5 tane soru geldi. Yine buna benzer Avrupa Tarihi ile bağlantılı sorular gelecektir. Direkt Avrupa Tarihi adı altında olmasa bile. Gelelim birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Birinci soruda bize milattan sonra 313 yılında imzalanan Hristiyanlık inancını özgürleştirerek devletin himayesine kavuşturan belge aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Sorumuzun doğru cevabı Hristiyanlığın özgür bırakıldığı ferman Milano Fermanı'dır. Bu daha önce hem AYT'de hem de Kpss tarihinde soru olarak çıktı arkadaşlar. O yüzden yine çıkma ihtimali sosyal bilgiler öğretmenliğinde yüksektir çünkü sorulmadı henüz. İkinci soruda bize Karolenj İmparatorluğu'nu 3 parçaya ayıran antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Bu imparatorluğun 3 parçaya ayrılmasıyla birlikte günümüz Avrupa devletlerinin temeli oluşmuştur diyebiliriz bir bakıma. Fransa, Almanya ve İngiltere gibi özellikle Avrupa içerisinde yer alan devletlerin temeli oluşmuştur. Bu şeyi sağlayan antlaşma Verdun Antlaşması'dır. Karolenj İmparatorluğu'nu 3 parçaya ayırmıştır. Buna bir yıldız atalım. Bu yüksek ihtimal sorulur. Çifte Gül Savaşlarından sonra İngiltere'de otoriteyi sağlayarak monarşik düzeni tesis eden hanedan aşağıdakilerden hangisidir? Çifte Gül Savaşları'nda savaşan iki hanedan York Hanedanı ile Lancaster Hanedanı'dır. Fakat otoriteyi sağlayarak İngiltere'de monarşik düzeni hakim kılan hanedan Tudor Hanedanı'dır. Bu soruda yine çıkma ihtimali yüksektir. Vassal ve süzeren arasındaki karşılıklı haklara ve yükümlülüklere dayanan ilişki kurulmasını sağlayan oluşum aşağıdakilerden hangisidir? Vassal dediğimiz kişi neydi? Toprağa dayalı olarak çalışan köylüye verilen isimdir. Süzeren onları himayesinde bulunduran gruba verilen isimdir. Ve o yüzden sorumuzun doğru cevabı fief dediğimiz feodalitenin toprak yönetimine verilen isimdir. Yani toprak sistemine verilen isimdir. Fief Sözleşmesi ile birlikte vassal ile süzerenler arasındaki yükümlülükler belirlenmiş oldu. Beşinci soruda bize İngiltere Kralı 3. Edward'ın Fransa tahtında hak iddia etmesi ile iki ülke arasında gerçekleşen savaşlar aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Sorumuzun doğru cevabı Yüzyıl Savaşları'dır. Yüzyıl Savaşları özellikle İngiltere ile Fransa arasında gerçekleşen ve uzun süren Avrupa'daki Orta Çağ dönemini derinden hissedilen ve Avrupa'nın gerilemesine, Osmanlı Devleti'nin ve Müslüman devletlerin ilerlemesini sağlayan bir süreçtir. Gelelim bir başka soruya. Yüzyıl Savaşları'nda Fransa'nın ulusal kahramanı haline gelen sembol isim aşağıdakilerden hangisidir? Bu kişi özellikle Azize lakabıyla da bilinir. Jeanne d'Arc ismi Yüzyıl Savaşları'nda göstermiş olduğu başarılardan dolayı ve halkı örgütlemesinden dolayı Fransa'nın ulusal kadın kahramanları arasında yer alan kişidir. Osmanlı Devleti'nin sınırları içerisinde yer alan Doğu Akdeniz kıyısı ülkeleri ile yapılacak ticareti geliştirmek için kurulan Levant Company hangi ülke tarafından kurulmuştur? Sorumuzun doğru cevabı Doğu Akdeniz'deki bu oluşumu sağlayan ülke İngiltere'dir. İngiltere sayesinde hem Osmanlı Devleti'ni hem de Doğu Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler artık Akdeniz politikasında yeni bir oluşum süreci içerisine girmiştir ve Akdeniz'de çeşitli savaşların başladığı dönem olarak karşımıza çıkıyor. Levant Company ticareti geliştirmek için oluşturulmuş bir şirkettir arkadaşlar. Papa 3. Urban ve Pierre L'Ermite'in öncülüğünde toplanan Clermont Konsili'ni girişimleri ile düzenlenen Haçlı Seferi aşağıdakilerden hangisidir? Bu Haçlı Seferi Pierre L'Ermite ismine dikkat edelim. Özellikle bu isim Avrupa'daki insanları bir araya getirerek, Kudüs'ü ele geçirerek haç vazifelerini yerine getirmeyi ve kutsal haç etrafında savaşarak Tanrı yolunda kendini adamış bir keşiş olan 1. Haçlı Seferi'ni gerçekleştiren Pierre L'Ermite'dir. İki isim de yine soru olarak çıkabilir. 2. Urban ve Pierre L'Ermite ismine dikkat edelim. 1. Haçlı Seferi'ni düzenleyen grubun önemli kişileridir. 9. soruda bize Peru ve Kolombiya'yı keşfederek İnka uygarlığının yok olmasını sağlayan Avrupalı kaşif aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun doğru cevabı Francisco Pizarro'dur. Pizarro'nun yapmış olduğu büyük çaptaki katliamlar sayesinde bugün İnka medeniyetine dair hem kültürel anlamda hem de insani anlamda kökenleri bakımından kimse kalmamıştır. 10. soruda bize Protestan John Knox'un çalışmalarıyla Presbiteryenlik mezhebi aşağıda verilen ülkelerden hangisinde ortaya çıkmıştır? Presbiteryenlik mezhebi İskoçya'da ortaya çıkan bir mezheptir ve reform hareketinin başlamasına sebep olacak dindeki özgürleşmeyi başlatan mezhep olarak da karşımıza çıkıyor. İskoçya ve Presbiteryenlik makamına dikkat edelim. Bu ikisi sorulabilir.
11. soruda bize aşağıdakilerden hangisi Protestan Birliği içerisinde yer alan ülkelerden biri değildir? Bu tarz sorular da yine çıkabilir. Alman İmparatoru 2. Ferdinand'ın İspanya'nın da desteğini alarak Almanya'da mezhep birliğini sağlamak ve Protestanları ortadan kaldırmak amacıyla Protestan Alman prenslere saldırmasından dolayı ortaya çıkan savaşlara 30 yıl savaşları adı verilmektedir. Hangisi Katoliklerin içerisinde yer alan bir gruptur? Şimdi Katoliklerin içerisinde yer alan gruba baktığımız zaman arkadaşlar İspanya Katolikleri temsil eden en önemli ülke olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu dönemde diğer ülkeler Protestan Birliği içerisinde yer alan ülkelerin başında yer almaktadır. Orta Çağ Avrupa'sında Cuius regio eius religio neyse artık iktidar kimin elindeyse onun dini geçerlidir anlayışının yıkıldığı antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle bu söze dikkat edelim. İktidar kimin elindeyse onun dini geçerlidir anlayışının yıkıldığı antlaşma. Evet, sorumuzun doğru cevabı Westfalya Antlaşması'dır. Buna itiraz edecek arkadaşlarınız vardır. Augsburg Barışı diye. Augsburg Barışı'nda iktidar kimin elindeyse onun dini geçerlidir maddesi yer alıyor. Ama Westfalya Antlaşması'nda bu çıkarılmış oluyor. Özellikle reform hareketleri sonucunda bu iki ayrıma dikkat edelim. Augsburg Barışı'na ve Westfalya Antlaşması soru olarak gelebilir. 13. soruda bize Fransa Paris Antlaşması'yla Hindistan ve Amerika'daki sömürgelerini İngiltere'ye kaptırmış olduğu savaş aşağıdakilerden hangisidir? Fransa'nın özellikle bu savaş sonrasındaki sömürgelerini ele geçiren İngiltere bu bölgede güçlü bir dönemin başlangıcını sağlamıştır ve sorumuzun doğru cevabı 7 yıl savaşları olarak adlandırılan savaşlar sonucunda Fransa Paris Antlaşması'yla İngiltere'ye bu üstünlüğünü kaybetmiştir. 14. soruda bize 1783'te ABD kolonileri ve İngiltere arasında imzalanan ve İngiltere'nin kolonilerin bağımsızlığını resmen tanıdığı antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun doğru cevabı Versay Antlaşması'dır. Versay Antlaşması İngiltere'nin 13 koloninin bağımsızlığını resmen tanıdığını ve Fransa'nın da özellikle bu kolonilerin bağımsızlık hareketinde önde gelen çalışmalar içerisinde olduğunu unutmayalım. Versay Antlaşması ile birlikte ABD kolonileri bağımsızlığını kazanmıştır.
Yukarıda verilen mezheplerden hangisi Westfalya Barışı ile Almanya'da resmen tanınan mezheplerdendir? Özellikle Katoliklik zaten Almanya'da tanınıyordu. Protestanlık yine bu reform hareketleri sırasında gerçekleşen protesto hareketlerine bağlı olarak ortaya çıkmış yeni bir mezhep akımıydı. Kalvinizm ise yine Almanya'da ilk defa hayat bulup daha sonra Fransa'ya yayılan bir harekettir. Sorumuzun doğru cevabı 1, 2 ve 3'tür. Fronde isyanı aşağıda verilen ülkelerden hangisinde meydana gelmiştir diye sorduk. Sorumuzun doğru cevabı Fransa'nın iç isyanı olan Fronde isyanı bu ülkede yaşanmıştır ve D şıkkıdır sorumuzun cevabı. Charles Fransa'da monarşiyi yeniden kurmak için harekete geçmesi ve kiliseyi koruyan kanunlar çıkarması üzerine gerçekleşen isyan hareketi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Sorumuzun doğru cevabı 1830 ihtilalleri. Özellikle 1789 Fransız ihtilalinden sonra monarşik düzeni yeniden kurmak için harekete geçen 10. Charles'ın bu isyan sonucunda tahtından olmuştur ve 1830 ihtilalleri Fransa'da yaşanan önemli isyanlardır ve bunun sebebi ise monarşik düzeni tekrardan tesis etmek amaçlı yapılmıştır. Huguenot adı verilen Protestan Reform Harekatı aşağıda verilen ülkelerden hangisinde doğmuştur diye sorduk. Huguenot tarikatı Fransa'da ortaya çıkmış bir reform tarikatıdır. Yani Protestan ahlakına dayanan bir oluşum sürecini barındıran bir cemiyet adı altında toplanan bir gruptur. Amerikan bağımsızlık mücadelesi sırasında yayımladığı Sağduyu başlıklı eserindeki düşünceleriyle İngiltere'ye karşı bağımsızlık çağrısı yapan düşünür aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu isim çok önemli. Hem tarihte çıkabilir, hem siyaset biliminde çıkabilir, hem de yine yakın çağ tarihiyle ilgili soru olarak gelebilir. Buraya baktığımız zaman Sağduyu adlı eseriyle tanınan ve İngiltere'ye karşı bağımsızlık çağrısı yapan İngiliz kişi Thomas Paine adındaki düşünür, Amerikan bağımsızlık bildirgesinin ortaya çıkmasını sağlayan ve bu doğrultuda Amerika'daki halkları örgütleyen kişidir. 20. soruda bize siyasette çıkarların sağlanması adına her yola başvurulabileceğini savunan ve bu doğrultuda her yolu meşru kabul eden düşünce akımı aşağıdakilerden hangisidir? Yine siyaset biliminde çıkmış bir soru. Tarihte de çıkma ihtimali yüksektir. Makyavelizm, amaca giden her yolu mübah gören siyaset anlayışına verilen isimdir arkadaşlar.
21. soruda aşağıda verilen devlet başkanlarının hangisi zamanında ilk kez yalnızlık politikası terk edilmiştir? James Monroe kendi yalnızlık politikasını belirleyen Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli ismiydi. Bu politika ilk defa 1. Dünya Savaşı'nda Woodrow Wilson tarafından yayınlanan Wilson prensipleri ile terk edilmiştir. Daha sonra 1. Dünya Savaşı'nın bitmesiyle tekrar infirat adı verilen yalnızlık politikasına geri dönmüştür. 22. soruda bize Fransa yaşanan aşağıdaki dönemlerin hangisi sırasında Napolyon İmparatorluğu'nu ilan etmiştir? Şurada D harfi olacak arkadaşlar. Fransa'da yaşanan aşağıdaki dönemlerin hangisi sırasında Napolyon bağımsızlığını, imparatorluğunu ilan etmiştir? Sorumuzun doğru cevabı Konsüllük devri adı verilen dönemde Napolyon İmparatorluğu'nu ilan etmiştir. Özellikle Fransa'nın geçirmiş olduğu dönemleri bilmekte fayda var. Kurucu meclis dönemi, konvansiyon meclis dönemi, direktuvar dönemi, konsüllük devri ve Piemonte hükümeti olarak adlandırılan dönemlerden geçmiştir. Ama Piemonte daha çok İtalya'da ortaya çıkan bir meclis harekatıdır. 23. soruya baktığımız zaman Göksel Kürelerin Donanımı Üzerine adlı eserinde Ptolemaios'un dünya merkezli kuramını çürütmüş bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Sorumuzun doğru cevabı bu alanda çalışmalar yapan Kopernik ismi ön plana çıkan isimdir. Göksel Kürelerin Donanımı eseri en önemli eserlerinden birisidir. Yine bu da hem bilim tarihinde çıkabilecek hem de tarih alanında Avrupa tarihinde çıkması muhtemel soru adaylarından birisidir. 24. soruda bize İngiltere-Prusya arasındaki ittifakı ile Fransa arasında 18 Haziran 1815 tarihinde Fransa İmparatoru Napolyon mutlak yenilgisiyle sonuçlanan savaş aşağıdakilerden hangisidir? Napolyon'un Avrupa'da tamamen silinmesine sebep olan savaş Waterloo Savaşı'dır ve bu savaş sonrasında Napolyon artık Fransa tahtından inmiştir. 25. soruda bize Avrupa'daki çok uluslu devlet yönetimlerinin liberal ve milliyetçi akımların olumsuzluklarından korumak amacıyla yapılan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, liberal ve milliyetçi akımların, yani Fransız İhtilali ile birlikte ortaya çıkan milliyetçilik düşüncesinin Avrupa'da ortadan kaldırılmasına ve yeniden bir restorasyon dönemi adı verdiğimiz döneme tekrar dönülmesi için Prens Metternich öncülüğünde toplanan kongre Viyana Kongresi'dir ve sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.
26. soruda bize 1588'de 130 büyük gemiden oluşan bir donanma ile İngiltere'yi istila etmek üzere harekete geçen Yenilmez Armada olarak anılan donanma kuvvetlerini oluşturan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Bu soru çok güzel bir soru. Çıkma ihtimali çok yüksektir. Yenilmez Armada adı verilen donanmayı oluşturan ülke o dönemde İspanya olarak adlandırılan ülkedir arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. 27. soruda bize kiliseye aykırı davranışlar gösterenleri yargılamak amacıyla kurulmuş mahkemeler aşağıdakilerden hangisidir? Engizisyon mahkemeleri bu görevi üstlenen mahkemelerdir. Kiliseye karşı işlenmiş suçları aforos bir kişinin dinden çıkarılması, enterde bir grubun, endülüjans cennetten belge satılmasıydı. Cadı avı ise Avrupa'da özellikle sakat doğumlar sırasında böyle tabiri caizse ucube olarak nitelendirilebilecek kişilerin ortadan kaldırılmasına yönelik yapılan çalışmalardır. Bu tabi bir dönem Orta Çağ Avrupa'sında yaşanmış utanç verici gelişmelerin başında yer alan bir uygulamadır. 28. soruda bize dini bir reform hareketi olan saflığı arama olarak adlandırılan Püritenlik harekatı aşağıda verilen ülkelerin hangisinde doğmuştur? Bakın, saflığı arama, Püritenlik makamı hangi ülkede doğmuştur? Sorumuzun doğru cevabı İngiltere'dir. Özellikle bu bahsettiğim biraz önceki sorulardan da hatırlayacaksınız. Bu tarz mezheplerin sorulma ihtimalinin ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Püritenlik makamı İngiltere'de oluşturulmuş bir harekettir ve daha sonra Avrupa'ya yayılarak yeni oluşumlar sürecini de başlatmıştır. Moriska adı verilen Hristiyan hakimiyetinde yaşamak zorunda kalan Müslüman grup aşağıda verilen ülkelerden hangisinde ortaya çıkmıştır? Bu da her zaman tarih öğretmenlerinin ve sosyal bilgiler öğretmenlerinin beklediği bir sorudur. Moriska harekatı İspanya'da ortaya çıkmış kalıntı Müslümanlara verilen addır ve bu yüzden 2. Beyazıt döneminde de hatırlayın hem Yahudiler sürgün ediliyordu hem de Müslümanlar ve 2. Beyazıt da bunlar için gemi göndererek Moriska Müslümanlarını Anadolu'ya getiriyordu. 30. soruda 1397'de İsveç, Norveç ve Danimarka'nın ortak çıkarlar doğrultusunda kendi siyasi varlıklarını sona erdirmeden oluşturdukları siyasi oluşum aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, kendi siyasi varlıklarını sona erdirmeden oluşturdukları siyasi oluşum Kalmar Birliği olarak adlandırılan birliktir. Bu birliğe dikkat edelim. Bu da soru olarak gelebilir. Kalmar Birliği 1397'de İsveç, Norveç ve Danimarka'nın öncülüğünde oluşturulmuş bir birlik harekatıdır. Yani o dönemdeki Avrupa Birliği Teşkilatı olarak düşünebilirsiniz.
31. Soruda bize merkantilist düşünce doğrultusunda ortaya çıkan Kolbertizm anlayışı aşağıda verilen ülkelerden hangisinde ortaya çıkmıştır? Kolbertizm Fransa'da ortaya çıkan merkantilist düşünce anlayışı doğrultusunda oluşan bir liberal ekonomik anlayışa verilen isimdir. Kolbertizm anlayışına dikkat edelim. Yine soru olarak gelme ihtimali yüksektir. Belki hem Fransa'yı sormasalar bile Kolbertizmi başlı başına sorabilirler. Yine ekonomi alanında da sosyal bilgiler öğretmenliğinde çıkabilecek bir soru adayıdır. 32. soruda bize Orta Çağ Avrupa'sında feodal ekonomik düzene karşı din adamları tarafından oluşturulan grup aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu tarz sorular da yine tarih öğretmenliğinde daha önce soruldu. Bizde de sorulma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum sosyal bilgiler öğretmenliği olarak. Bu din adamlarının oluşturduğu tarikatın ismi Cluny tarikatı olarak adlandırılan tarikattır. Orta Çağ Avrupa'sında ekonomik düzene karşı oluşturulan bir tarikat harekatıdır. Özellikle din adamları tarafından. Evet, 33. soruda bize Orta Çağ Avrupa'sında baş psikopasların imparator huzurunda resmi bir törenle makam sembolü olan yüzük ve asayla donatılması uygulamasına verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Bu tarz sorular da yine gelebilir. Bu sorumuzun doğru cevabı Investiture uygulaması olarak adlandırılan uygulamadır. Bu uygulama ile kilisenin dini anlamda kralı etkilediğinin bir göstergesi olarak karşımıza çıkan en önemli tören olarak karşımıza çıkmakta. Bu soruyu arkadaşlar bekliyorum açıkçası. Bu da gelebilir. Aix-la Chapelle Antlaşması ile sona eren iç savaş aşağıda verilen ülkelerden hangisinde yaşanmıştır? Capella Antlaşması ile sona eren bu iç savaş arkadaşlar Avusturya ile yaşanan bir iç savaşın sonucunda veraset savaşları daha doğrusu Lehistan'da yaşanmıştır, Avusturya'da yaşanmıştır, Fransa'da yaşanmıştır. Bu İspanya'da yaşanmıştır veraset savaşları. Bu savaşlar sonucunda imzalanan bu antlaşma Avusturya ile imzalanmıştır. Bu antlaşmaya dikkat edelim. Bunu bekliyorum. 35. soruda bize Amerika Birleşik Devletleri'nde Kuzey ve Güney arasında gerçekleşen Gettysburg Savaşı'nı kazanarak köleliği resmi olarak kaldıran devlet başkanı aşağıdakilerden hangisidir? Bu soru çıkmış sorunun %50 benzeridir diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü aynı şekilde tarih öğretmenliğinde soruldu. Sorumuzun doğru cevabı Abraham Lincoln'dur. Kuzey ve Güney arasında gerçekleşen savaşı Kuzey'in kazanması üzerine Gettysburg Antlaşması, Gettysburg Savaşı'nı kazanan Abraham Lincoln köleliği resmi olarak kaldırdığını beyan etmiştir.
36. soruda bize din olmadığı takdirde bir köyü bile idare etmenin mümkün olmayacağını savunmuş ve Tanrı olmasaydı onu icat etmek gerekecekti diyerek dine inanmalı fakat papazlar asla söylemiyle din ile kilisenin birbirinden ayrı olarak değerlendirilmesi gerektiğini vurgulamış olan aydınlanma çağı düşünürü aşağıdakilerden hangisidir? Bu soru yine siyaset bilimi ile ilgili gelebilir. Yine tarih öğretmenliğinde çıkabilir ve yine tarih kısmında da sorulabilecek bir soru adayıdır. Sorumuzun doğru cevabı Voltaire'dir. Voltaire bu söylemiyle aydınlanma çağı dönemine damga vurmuş en önemli isimlerin başında yer alan kişidir. Evet, 37. soruda bize aşağıdakilerden hangisi Fransız İhtilali sonrasında oluşturulan kurucu meclis dönemi gelişmelerinden biri değildir? Milli Muhafızlar Ordusu kurulmuştur. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kabul edilmiştir. Evet, bunların ikisi gerçekleşmiş uygulamaların başında yer alıyor. Asillerin ayrıcalıklarına son verilmiştir. Bastille Hapishanesi baskını gerçekleşmiştir. Evet, bu da gerçekleşmiştir ama Napolyon darbesiyle dönem sona ermiştir ifadesi yanlıştır. Napolyon darbesi direktuvar dönemini sona erdiren bir darbe girişimidir. Şimdi burada kurucu meclis dönemi 1789 Fransız İhtilali'ni sağlayan meclise verilen isimdir arkadaşlar. Unutmuyoruz. Bu tarz sorularda yine gelebilir. Bu tarz soruları da video içerisine koyarak çalışmalarınızda alternatif soru adaylarını görmek için yaptım. Gelelim 38. soruya. Bismarck önderliğindeki Prusya'nın milliyetçi ideal ile Birleşik Almanya yolunda gerçekleştirmek istediği politika aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılmaktadır? Şimdi Bismarck'ın en önemli politikası savaş üzerine kurulmuştur. Kan ve demir olarak adlandırılan savaş politikasına verilen isimdir. Yani bir tarafta sanayi tesislerinin oluşturulması, Almanya'nın geliştirilmesi, Prusya'nın, daha sonra kan ile yani savaşarak genişleme politikasına verilen isimdir. Hayat sahası ise bildiğiniz gibi Hitler'in Almanya için önerdiği politikadır. Krizantem ve Kılıç ise antropoloji alanında önemli isimlerin başında yer alan Ruth Benedict tarafından yazılmış en önemli isimdir. Buna da dikkat edelim. Bu da yine antropolojide çıkabilir. Ruth Benedict tarafından yazılmış bir kitaptır. Özellikle bu isimle çıkabilir. Tabii bu tarihte çıkması şey değildir, yani mümkün değildir. Bizim Deniz İtalya'nın vermiş olduğu politika. Falanjizm ise yine İspanya'da oluşturulan ırkçı etnik gruba verilen isimdir.
Ulusların Zenginliği adlı eserinde klasik üretim sistemlerinin yeni üretim yapılarını etkilediğini söyleyerek loncaların kapatılması fikrini savunan ekonomist aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi loncaların kapatılması fikrini savunan kişi Ulusların Zenginliği adlı kitabın yazarı, yani Milletlerin Zenginliği adlı kitabın yazarı olan Adam Smith'tir. Adam Smith liberal ekonominin kurucusu, yani en önemli temsilcisi olarak karşımıza çıkmakta. Özellikle bu isim hem tarihte hem de siyaset biliminde çıkma ihtimali yüksektir. 40. soruda bize 3. Haçlı Seferi sırasında Silifke çayını geçerken atından düşerek boğularak ölen kral aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuzun doğru cevabı Frederick Barbarossa'dır. Bu üç kişi 3. Haçlı Seferi'ni düzenlemiştir. Philip August, Aslan Yürekli Richard ve Frederick Barbarossa bu 3. Haçlı Seferi'ni düzenleyen en önemli kralların başında yer alıyor. Frederick Barbarossa Mersin'de boğularak hayatını kaybetmiştir. Diğer şeyler ise deniz yoluyla Kudüs'e ulaşmayı başarmıştır. Yine bu konuda bazı şeyler var. Mesela 3. Haçlı Seferi'nin Krallar Haçlı Seferi olduğunu söyleyenler var. 2. Haçlı Seferi'nin Krallar Haçlı Seferi olduğunu söyleyenler var. Bu konuyla ilgili fikirlerinizi yorum kısmına belirtirseniz seviniriz. Ayrıca burada birinci denememiz, yani Avrupa Tarihi ile ilgili denememizin sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ayrıca yorum yaparsanız bize destek olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.